Vay, ölmedik.
Hadi bakayım. Şuradan bir MP7 aldık.
Direkt yakıyorum orayı, direkt yaktım.
Yak, ben side'a geçiyorum bu sefer. Molotov.
Aa, çatı yandı lan.
İkisi de mi orada?
İkisi de burada.
Arkalamasyon.
Biri ES yedi. Diğeri de orada bana bakıyor.
Biri bana geldi demek. Azcan.
O HP kanka. Öyle.
Ya Deagle almış bir de ya.
Eagle almadı oğlum tabii.
İkisi de.
Buradan yanıcı atılmıyormuş bu arada, çatı yanıyor.
Harbi mi? Az önce ben bomba attım.
Ha.
Deneyelim. Ha, şurada bir yer var, oraya
Bak. Bak nereye düştü yine? Yine havada kaldı değil mi?
çatıya düştü. Side'a geliyorlar galiba. Aynen geldiler.
Bekle bekle, balkondan geleceğim.
Balkon mu? Yok. Bir dakika. Ha, side side. Bir tane daha.
Bomba yedi o, az can. Az can. Bıçak.
Biraz geç geldi o bıçak. Bıç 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 bıç.
Ha ha hi hi ho hi ho. The fuck?
İkisi de mi ora?
Bir tane.
Ha, biri burada.
Diğerini bilmiyorum. Diğerini yaktım.
Smoke attı burada burada.
Bomba burada kanka.
Tamam, bir dakika.
Ya bu göt gibi çıkıyor. Geri sana döndü kanka, haberin olsun. Bomba hala orada.
Irıspı. Adam çok garip oynuyor ya bu.
Evet.
Bir aptal oynayışı var yani.
Yok mu?
Ben de alacaktım. İyi ki almamışım.
Yakıyor burayı.
Solda.
Yanıcı niye hala beni yakıyor?
Ölsene ya. Niye ölmüyorsun?
Yanıcı bak hele ya. Bu merdiven burası ne yapacağız ya? 9 canım kaldı yanıcıdan ya.
<laughs> Sen peki alevlerin içinde gözükmeyen adamı nasıl vurdun? Bana bunu bir açıklarsın.
Şşş. Şşş.
Neyse, şimdi ses etmiyorum şimdilik.
İkisi de mi? Burayı görmüyorum.
Bir.
O doğru olabilir.
Balkon.
Geldim. Göstermesene. Ya da skopluysan.
Cam var ya, camdan gel.
Şöyle geçiriyor mu acaba? Hangisi bu değişik oynayan mı?
Aha. Burada cam beni korudu ya.
Aşağı bakıyorum. Aşağı bakıyorsun değil mi şeye?
Adam 20 tane mermi attı, bakıyorum öyle. Ama benim arkama kim bakacak adam dolanırsa?
Oradan da gelmez herhalde ya. Gelebilir, gelebilir. Bence oradan geliyor.
Geldi galiba, ses duydum.
Bir de aptal bir adam. Çıksana.
Bekle, gösterme gösterme.
Bizim base, bizim base. Mermi geçmiyor değil mi?
Sen gösterme. Geçmiyor kanka. Çok az
O geçen gün geçti. Ben videodaydık hatta.
Çok az geçiyor.
Bir azıcık ama öldürmüştüm adamı.
Tamam geçiriyor da çok aşırı az. Bak mesela 14 hit yemişim.
He.
6 mermiden.
Ben bakayım bir de. Given taken de.
O camın arkasında.
Ben de 12 hit 72 yemişim.
Kopya bak şuna bak.
Var bura. Bir tane daha olabilir.
O geldi galiba ya.
Aa! Nasıl ya? Site'dan dolaşmış tem. Öyle.
Yiyeceğimi sandı bu arada oraya koşarak.
Bir de geri geliyor elinde bıçakla. <laughs> Let's go. Buradalar hacım.
Daha biz de teröriste geçeceğiz ha.
İkisi de.
İkisi de mi?
Evet.
Helal. Öteki hala orada mı?
Buradaydı. Smoke var şu an görmüyorum. Benim time geliyor oradan 22.
It's frozen down to 40 below.
Ay! Adamı böyle sandalyeye oturturuz misal ha. Oturdu adam. Yat aşağı.
Gel gel hızlı rush.
Canım bak.
Sen niye oradan gittin ki? Aşağı doğru git.
E rush demedin mi?
Ya, tamam da ben bu yana doğru gidiyorum. Sen bu yana doğru gidiyorsun.
Ha. Ben oraya sandım rush olunca. <laughs> Yine bura.
Kaç.
Vur gel şunu vur ya.
Kaçtı Beyza.
Seni anasını. Arkamız mı? Diğeri burada. Headshot dedi, ölür müsün? Öldü.
Balkon.
Hani ya? Geldi bana bakıyor şu an ama.
Gösterme gösterme.
Sana dönmüş olabilir. Hele.
Gel şimdi. Şimdi kızdık, şimdi kızdık. Şimdi kızdık. Geliyorum. Arka arka.
Balkon olabilir. Helal, diğeri AWP. Şeyde, Windows'da. Balkonda.
Oğlum burada
Hacım bakma ya.
duvardan vurdu lan, gözükmüyor. Görünüyor galiba.
Camdan vurdu, camdan.
Tamam ben çıktım.
Orospu. Hadi bay.